Malazgirt'ten bugüne bu toprakları bize vatan yapan bütün şehitlerimizi, gazilerimizi ve kahramanlarımızı rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Hepimizi yirmi altı Ağustos Malazgirt Zaferi ve otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten duygularla kutluyorum. Ayrıca şunu belirtmek isterim ki, ilçemizde kutlanan otuz Ağustos Zafer Bayramı, Bayramı'nda her kesiminden herkesin katıldığı, kamu amir ve personellerin de iştirak ettiği milli duygularımızın pekiştiği güzel bir etkinliktir. Ancak ilçemizde yapılan yürüyüşte tişörtler giyilerek mesaj verilmek istenmesi, işi siyasete ve provokasyona açık hale getirilmesi bu programı tartışılır hale getirilmiştir. Oysa ki siyasi yürüyüş yapmak gibi eylemlerin ne şekilde yapılacağı, nerelerden izin alınacağı kanunla belirtilmiş olup milli duygularımızın tavan yaptığı böylesine güzel organizasyonun istismar edilmesini doğru bulmuyoruz.